Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre 6,5 milyonu Avrupa'da olmak üzere, Türkiye dışında yaşayan 7,5 milyonu aşkın vatandaşımız bulunuyor. AB ülkelerinde yaşayan birçok Avrupalı Türk son yıllarda artan uçak bileti fiyatları nedeniyle karayolu üzerinden memleketine gitmeyi tercih ediyor. AB'den yola çıkan Avrupalı Türkler genellikle Edirne Kapıkule sınır kapısını kullanarak yurda giriyor. Bu sınır kapımızda özellikle yaz sezonunda Avrupa'dan gelen vatandaşlarımızın yoğunluğu artıyor. Avrupalı sigorta şirketlerinin bazılarının Türkiye'yi hizmet kapsamının dışında tutması, Avrupalı Türklerin Türkiye'de yaşanan olası bir kazada mağdur olmasına yol açabiliyor. Bu mağduriyete uğramamak için özellikle Yeşil Kart sigortası bulunan vatandaşlarımızın yola çıkmadan önce sigorta kapsamını iyi öğrenmesi gerekir. Yeşil Kart sigortası, Yeşil Kart sistemine üye olan ülkelerde geçerli olan motorlu araç sigortasıdır. Yani bir anlamda trafik sigortasına ek olarak bulunduğunuz ülke dışındaki ülkelerde de karşı tarafın zararlarını ödeyen bir sigorta türüdür. Yeşil Kart sisteminin geçerli olduğu ülkelerdeki bütün Yeşil Kart büroları ise Bürolar Konseyi'ne bağlıdır. Yeşil Kart sertifikaların şartları bu konsey tarafından belirlenir. Konseye üye ülkeler bu şartlara uymak zorundadır. Yeşil Kart sigortası aralarında Hollanda, Almanya, Sırbistan, Romanya, Hırvatistan, Macaristan, Bulgaristan, Yunanistan ve Türkiye'nin de olduğu 47 ülkede geçerlidir. Yabancı plakalı araç sahibi vatandaşlarımız, herhangi bir kazaya karıştığında ve bu kazalarda karşı tarafa maddi ve bedensel zarar vermesi durumunda ortaya çıkan hasarın telafisini yapmakla sorumlu. Bu sorumluluklara ilişkin bilgiler, Karayolları Trafik Kanunu'nca çıkarılan yabancı plakalı motorlu kara taşıtlarının ülkemizde işletilmesinden kaynaklanan hukuki sorumluluk için yaptırılacak sigortaya ilişkin usul ve esaslar hakkında başlıklı yönetmelikte geçmektedir. İlgili yönetmeliğe göre, yabancı plakalı araç ile kazaya karışan araçların neden olduğu hasarların telafisi adına zorunlu trafik sigortası yaptırılması veya bu sigortaya eşdeğer bir sigorta teminatının bulunması gerekmekte. Bu nedenle yabancı plakalı araçların Türkiye'ye girişlerinde sigorta güvencesine sahip olup olmadığı kontrol ediliyor. Güvencesi olmayan araçların ülkeye girişine izin verilmiyor. Yabancı plakaları araçların kaskonun olup olmadığının bir önemi yoktur. Ülke sınırlarımız içerisinde yolculuk yapan yabancı plakalı araçlardan kasko aranmaz. Ancak, Avrupalı Türklerin kendi ülkelerindeki özel araç sigortalarının teminatlarına dikkat etmeleri ve mümkünse, bu teminatların coğrafi kapsam alanlarının seyahat edilecek ülkeleri de kapsamasını sağlamak için seçenekleri değerlendirmeleri daha doğru olacaktır.